Arkadaşlar merhaba. Bugün oyuna yeni sezon geldi. Şampiyonlar eklendi. Onları deneyeceğiz. Burada PES aldım. Buradan hemen alalım. Özelliği böyle baktığımızda, bastığımızda level artıyor. Level artmadan önce de işte bir şeylere vurması gerekiyor ki üstündeki bar dolsun. Dolduğunda da artı 5 level artıyor. Evet, böyle artı 5 level artıyor. Varmış. Kaçıncı? İkinci olmuşuz. Aa, güzel şampiyon. Ne şampiyon, efsanevi çıktı. Artık bunlar önemli çünkü 16 level geldi biliyorsunuz. Şöyle ki max olan kartlarla böyle bir deste yaptım. Bir bunu da deneyeceğiz Mini Pekka'yı. Onun dışında burada da bu köprü spam destesi deneyeceğiz. Öncelikle bu desteğiyle. Bu arada evet, yolda 12.000 kupaya çıkartıldı. Kastıkça buradaki leveliniz artıyor. Başlayalım. Evet, rakibimiz Mekis diye bir insan. Evet, good luck diyoruz. Cellat'la başlamak aslında çok iyi bir tercih değil ama keşke tersten alsaydık. Neyse. Şampiyonlar hakkında konuşmak gerekirse bence güçlüler. Ama açabilmenin bir yolu yok şu an onu. Niye böyle yapmışlar anlamadım. Yani hiçbir şekilde açamıyorsunuz. Çok garip. Hani parayla bile açamıyorsunuz. Hiçbir şekilde açamıyorsunuz. Umarım bir şekilde açılır yaparlar. Çünkü bu kadar zor olmamalı bence açmak, bilmiyorum. Sağ kuleyi aldık, güzel. Onun dışında Mini Pekka da fena değil. Çok güçlü değil ama kötü de değil yani. Güzel sonuçta. İki tane şampiyon her şekilde daha güçlü oluyor zaten. Onun dışında rakip kaybediyor. Evet, çok hızlı bir maç oluyor. Şöyle arkadan bir cellat atabiliriz. Cadı yesin. Zaten level olarak daha yiyecek. Yani 14 level bayağı düşük. Onun dışında buraya şöyle bir varil. Eyvah, niye öyle attım? Şöyle hemen post bandit atsak. Ölme ölme ölme. Tamam, çok iyi. Bir de mini Pekka mı atsak? Bence diğer şampiyonlar için de dahil. Yani çok böyle aşırı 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 güçlü değiller bence sanki. Yani tam güçlüler okey ama çok nadir gibi. Yani çoğu zaman zaten sen özelliğini basmak istemiyorsun ki hani. O yüzden bana biraz öyle geldi şahsen. Hani tamam güzel iyi ama yani hani. Evet, ben sizi diğer maça aktarayım. Evet, yeni maçımıza girdik. DD Boy. Good luck diyelim.
Şöyle Goblin kafesiyle başlayabiliriz. Dediğim gibi güçlü bunlar tabii ki ama böyle çok dengesiz gibi sanki. Bazen çok çalışıyor, bazen çok çalışmıyor gibi geldi bana. Evrimi çevirelim cellat atarak. Yani şöyle bir varil atıp şey öldürebiliriz bence. Çok iksir harcayasım gelmedi çünkü sonrasında kontratak yapacağımız için. Muhafızlar atalım, kontratak yapsın. Neyse. Potansiyelinizi harcamayın falan. <laughs> Mini Pekka güzel kesti. Ama rakibin de 16 levelmiş. Bu çok iyi olmadı. Neyse, en azından kulesi 15. Şöyle bir Goblin kafesi atarsak hem ana kulemizi açıp hem de Mini Pekka'yı yiyebiliriz. Daha doğrusu ana kulemizi açacağımızı düşünerek atmamıştım ama sonrasında attığı için. Özellik sola kaydı. Yani ne kadar iyi bilmiyorum. O yüzden. Ya böyle yapmamın sebebi yan yana olunca çok bana karışık gibi geldi. O yüzden böyle birini sağ birini sola aldım. Bence daha iyi böyle bu arada. Yani tam bir tık garip hissettiriyor. Ama daha dengeli gibi. Çünkü böyle ortada durunca daha garip duruyor bence. O yüzden ben böyle oynayacağım. Yani biri sağda biri solda. Ya direkt aslında maç bitti gibi bir şey zaten. Çok hızlı kule kaybetti. Onun dışında böyle devi de aslında özelliğini açarım diye maxlamıştım önceki videolarda ama işte özelliğini açamadık. Daha var o kısımlara. Özelliğine basalım. 2 level alacak. Ha bir de heal'lıyor bu arada Mini Pekka. Hem heal'lıyor hem heal'lıyordan kastım. Hem can yeniliyor. İşte hem de şey oluyor. Level artıyor. Güzel, iyi bir dondurma attık. Yani dondurma değil. İyi bir sarmaşık attık. Onun için zaten girebiliriz bence. Böyle hemen. Tamam, çok iyi. Şöyle bir varayım. Bombacı. Ön özellik. Ha, bir level arttı ama zaten kazandık. Good game. Yeni destemize son maçımızdayız. Kenya 55 diye bir rakip geldi. Bu deste de şey zaten normal meta destesi. O yüzden güçlü olabileceğini düşünüyorum. Bayağı da 15 level 16 level yapmışlar ama kule olarak düşük olmaları iyi bir şey. <laughs> Özelliğin orada olmasına çok alışamadım. Yani biri sağda biri solda. Acaba ikisini de sağ mı alsam? Bilmiyorum. Ama böyle bir garip hissettiriyor yani, onu kesinlikle söyleyebilirim. Güzel, 3 level artacağız.
Yani niye bastım derseniz bilmiyorum, çok basasım geldi. Ölme ölme. Oh lan. Neyse, çok da kötü değil. <laughs> Şöyle emoji atalım. İyi ya, yine öndeyiz bence, çok da fena değil. Onun dışında <clears throat> ben böyle aşırı aşırı garip bir interaksiyon görmedim. Yani daha doğrusu biraz baktım bazı insanların oynayışına. Tabii ki çok böyle dediğim gibi mesela kuleye gidiyor bir candan sonra bir anda özellik basıyorsun, kuleye alıyor falan. Hani mini Pekka için. Ama yani ne bileyim, sonuçta ne kadar olabilir ki bu olay? Ha, tabii ki mesela bu deste zaten deste böyleydi hani. O yüzden mantıklı mı? Mantıklı tabii, ekstra bir güç sonuçta. Hani ne olacak ama yine de bana aşırı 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 farklı gibi gelmedi. Ya, tabii ki farklı bu arada ama bilmiyorum ya, abartıldığı kadar şey değil gibi. Güçlü değil gibi. Ama tabii ki güçlü. Ana kulemizi açtık. Güzel. Sağ kuleyi alabiliriz muhtemelen istediğimiz zaman. Çünkü rakibin kulesi yok sanki atabileceği. Şöyle bir mini pekka atalım. Özellik basalım. Aa hayır, özellik basmadı. Eyvah. Şöyle korumalar atabilir. Ama evet, atmadı. Neyse, her türlü aldık zaten. Şimdi sol kuleyi savunmamız lazım. Aynen. Hadi vur bir defa. Of, çok iyi. Yani çok da iyi değil. Ama olsun. Oha, o nasıl şey? Fişekçi. Çok kötü bir fişekçi geldi rakipten. Pekka atalım. Pekka zaten güzelce öldürür. Zaten sol kuleyi de aldık. Evet, iyi oyundu. Yine özellik basalım. Hiçbir etkisi olmasa da. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.